Merhaba. Bugün yine çok güzel bir şiirle karşınızdayım. Umarım keyifle dinlersiniz. Çok güzel bir gündü. Çünkü çok güzel bir kadın daha gözlerini açtı dünyaya. Ona ilk aşık olan adamdı babası. Kadın kim mi? Kadın bir babanın aşkıdır, sevdasıdır, evladıdır, can parçasıdır. Kadın kim mi? Kadın kız kardeştir, abladır, candır, ciğerdir. Kadın kardeşlerinin kimseye anlatamadığı dert ablasıdır. Kadın kim mi? Kadın sevgilidir, yardır, aşktır, eştir. Kadın her şeydir. Bazen de başını dizlerine yaslayıp, kimi zaman hüzünle, kimi zaman mutlulukla dizlerinde gözyaşı döktüğün huzur limanıdır. Kadın kim mi? Kadın annedir. Anadolu'da anadır, ana. Çocukların hayattaki ilk öğretmenidir. Hayatını eşine ve çocuklarına adayandır kadın. Kadın kim mi? Kadını anlatmaya ne kelimeler yeter ne de mürekkepler. Kadın insan yetiştiren, kadın toplum yetiştiren, kadın hayattaki her şeydir. Kadın kim mi? Kadın insan. Biz ise insanoğluyuz. Tüm kadınlara saygılarımla. Bu eserde emeği bulunan Sayın Fatma Özdemir hanımefendiye de teşekkür ederim. Hoşça kalın.